Yürürlüğe girdiği iki bin on sekiz yılından bugüne kadar partili Cumhurbaşkanlığı sistemimizin, sisteminin ülkemizde yarattığı sonuçlara ilişkin görüşlerimizi paylaşmak için karşınızdayız. Bu vesileyle hepinizi saygılarımızla selamlıyoruz. Muhterem basın mensupları, bu toplantının bir benzerini yirmi bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde yapmış ve o zaman iki yılını dolduran partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin sonuçlarını veriler üzerinden aktarmış idik. Bugün bir kez daha uygulamada üçüncü yılını dolduran ve dördüncü yılına giren partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin sosyal, ekonomik ve hukuki sonuçlarını güncel verilerle izah edecek ve mevcut sistemin bir bilançosunu ortaya koyacağız. Muhterem basın mensupları, bildiğiniz gibi modern devlet, kurumlarla ve kurallarla yönetilen devlet demektir. Kurumsal devlet yapısı, siyasal iktidarın en derinlikli ve kapsamlı tezahürüdür. Tarihi süreç içerisinde devlet ve siyasi iktidar ilişkisi büyük siyasi ve sosyal tecrübelerle ve yasa koyucu ile icracı erklerin tedricen ayrışmasıyla dönüşmüştür. Dolayısıyla modern devlet, yasa uygulama birliğinin ortadan kalktığı, yasa koyu-, koyucunun ve icra mekanizmasının birbirinden bağımsız kurumlarla ve kurallarla faaliyet gösterdiği devlet demektir. Modern devletlerde kişilerden bağımsız olarak faaliyetlerini sür-, sürdüren, yürüten kurumların anayasal sınırlar dahilinde kendi yetki ve iradeleri vardır. Anayasal kurumların kişilerden ve siyasi partilerden bağımsız olarak faaliyetlerini yürütmesi, modern bir anayasal devlet olmanın yegane unsurudur. Modern devletler, anayasal sınırlar içerisinde kurallara göre işleyen bir kurumsal kültürle süreklilik kazanır. Aksi durumda ise modern devletin niteliklerini kaybetmesi, şahıs veya parti devleti haline gelmesi kaçınılmazdır. Bu manada iki bin on sekizde yürürlüğe giren partili Cumhurbaşkanlığı sistemi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin modern devlet olma niteliklerini örseleyen bir sonuç ortaya çıkarmıştır. Ülkemizde partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin uygulanmaya başlamasıyla birlikte anayasal kurumlarımız içinde yetkisizlik dönemine girilmiştir.
Kurumların sadece yetki ve iradeleri değil, aynı zamanda uzun yıllardan bu yana çeşitli tecrübelerle oluşturdukları kurumsal kültürleri de yok edilmiştir. Yani partili cumhurbaşkanlığı sistemi ile birlikte Türkiye'de kurumsallaşmayı örseleyen bir kurumsuzluk hali ve yasal, ussal meşruiyeti zedeleyen keyfiyete dayalı bir kuralsızlık rejimi inşa edilmiştir. Bu süreçte hukukun üstünlüğünün ortadan kalkması ve demokratik gerileme aynı anda yaşanmıştır. Özellikle hukukun üstünlüğünün ortadan kalkması ülkemizin bila istisna her alanda geriye gitmesine sebebiyet vermiştir. AK Parti iktidarının modern devlet sistemini yapısal krizlere sürükleyen tüm bu hususları kümülatif bir şekilde bir araya getirebilme mahareti ülkemizin bila istisna her alanda geriye gitmesine sebep olmuştur. Bilindiği gibi Türkiye'nin son dört yılının heba olmasına sebep olan bu süreç, OHAL şartlarında gerçekleştirilen on altı Nisan iki bin on yedi referandumu ile başlamıştır. iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliği, hukuk terminolojisinde suistimalci anayasacılık olarak tanımlanan bir yöntem ile gerçekleştirilmiştir. Bu referandumun neticesinde anayasal kurumların yetki ve güçlerin, güçlerini yürütmenin emrine geçmiştir. Yürütmenin de hukukla sınırlandırılması ortadan kaldırılmıştır. Bu durumda da yaklaşık altmış yıllık bir parlamenter demokrasi tecrübesine sahip olan, bütün kurumsal altyapısını parlamenter sistem üzerine bina eden Türkiye'nin her alanda çok büyük belirsizliklere karşı karşıya kalmasına, kalmasını ortaya çıkarmıştır. Bu kötü gidişatın sebebi partili cumhurbaşkanlığı sistemi kişilere ve kişisel ilişkilere dayalı ilkel bir devlet anlayışı öngörmesinden kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla eğer bu süreç böyle devam edecek olursa Türkiye'nin yapısal bir krize doğru sürüklenmesi kaçınılmaz hale gelecektir. Sayın basın mensupları, mevcut sistem yasama, yürütme ve yargı arasındaki denge ve denetim fonksiyonlarını işlevsizleştirmiş, bu erkleri yürütmenin tahakkümüne sokmuş durumdadır. Bundan iki yüz otuz üç sene önce hazırlanan bin yedi yüz seksen dokuz tarihli Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde hakları ve güç, hakları ve güçler ayrılığını güvence altına almamış bir toplumun anayasası yoktur denilmiştir.
Meseleyi bu minvalde ele alırsak, Türkiye'de bugün güçler ayrılığından ve dolayısıyla anayasadan maalesef eser kalmamıştır. Yasama erki olan Türkiye Büyük Millet Meclisi iktidar vesayetiyle denetim gücünü büyük ölçüde yitirmiş durumdadır. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin yürürlüğe girmesinden bugüne kadar iki bin altı yüz seksen üç, iki bin altı yüz otuz sekiz maddeden oluşan doksan sekiz Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanmıştır. Aynı dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ise toplam iki bin altı yüz seksen üç maddeden oluşan iki yüz altmış kanun teklifi, teklifi geçmiştir. Bu iki yüz altmış kanun teklifinin yüz altmışı uluslararası anlaşmadır. Bunların da toplam madde sayısı dört yüz seksen altıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılan kanunların elli dokuzu torba kanundur ve toplam madde sayısı bin sekiz yüz altmış beştir. Bunun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kod kanun dediğimiz torba olmayan kırk bin, kırk bir kanun çıkmıştır ve bu kanunların toplam madde sayısı da altı yüz otuz ikidir. Yani bu rakamlardan görüldüğü üzere Cumhurbaşkanlığı adeta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne paralel bir yasama kurumu gibi faaliyet göstermeye başlamıştır bu dönemde. Yargı erkine gelince, yargının bütün kurumları siyasetin kontrolüne girmiştir. Hal böyle olunca hukukun adaleti tesis etme vasfını kaybettiği kamuoyunca tartışılır hale gelmiştir. Bu da yargıya olan güveni azaltmış, azaltmış, azaltmıştır. Bu hususta yapılan kamuoyu araştırmalarına göre halkın yargıya güveni yüzde otuzlar seviyesine düşmüş durumdur ne yazık ki. Türk yargısının bu durumu uluslararası endekslere de yansımış durumdadır muhterem basın mensupları. Dünya Adalet Projesi isimli kuruluşun hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye son dört yılda on altı sıra gerileyerek yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on yedinci sıraya düşmüş durumdadır. Yine aynı kuruluşun hükümetin yetkilerinin hukukla sınırlandırılması endeksinde ise iki bin on sekizde yüz on birinci sırada olan Türkiye, iki bin yirmi bir yılında yüz otuz dördüncü sıraya gerilemiştir. Temel Haklar Endeksinde ise Türkiye iki bin on sekizde yüz yedinci sırada iken iki bin yirmi birde yüz otuz üçüncü sıraya gerilemiş durumdadır. Benzer şekilde Uluslararası Şeffaflık, Şeffaflık Örgütü'nün yolsuzlukla mücadeleyi ölçen yolsuzluk algısı endeksinde Türkiye iki bin on sekiz yılında yetmiş dokuz, yetmiş sekizinci sırada iken iki bin yirmi bir sonunda doksan altıncı sıraya düşmüş durumdadır. Hukuk sisteminin tam manasıyla adaleti tesis edememesi, demokratik rejimi de ciddi şekilde tahrip eder hale gelmiş durumdadır. Bu sebeplerden dolayı Türkiye'nin otoriter bir rejim algısı olduğu, otoriter bir rejimle yönetilmeye başlandığı algısı gün geçtikçe güçlenmektedir. Bu da uluslararası endekslere ne yazık ki yansımış durumdadır. Nitekim iki bin yirmi bir Demokrasi Endeksinde yüz altmış yedi ülke arasında yüz üçüncü sıraya yerleşmiştir Türkiye. Benzer bir durum basın özgürlüğü konusunda da geçerlidir ve Türkiye iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz elli üçüncü sırada bulunmaktadır. Hukukun, demokrasinin ve özgürlüklerin geriye gitmesi, ekonomik krizin on milyonlarca vatandaşımızı kasıp kavurması, Türkiye'yi mutsuz insanlar ülkesi haline getirmiş durumdadır. Güncel araştırmalarda Türk halkının dünyanın en mutsuz ve en st- çok stres yaşayan beş ülke ülkeden hak, e, biri olduğu e, görülmektedir. Ben sözlerimi burada son veriyorum. Bundan sonra iki, partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin ekonomik verileriyle ilgili, üç yıllık ekonomik verileriyle ilgili grup başkanımız Bursa Milletvekilimiz Sayın İsmail Tatlıoğlu Bey'e bırakıyorum sözü. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat> Sayın basın mensupları, bu Partili Cumhurbaşkanlığı'nın karnesini değerlendirdiğimiz bu basın toplantısında gerçekten baktığımızda Türkiye'de tek başına bir ekonomik krizin varlığından söz edemeyiz. Türkiye zaman zaman ekonomik krizler yaşadı, bin dokuz yüz doksan dört gibi, iki bin bir gibi. Ama bugün bahsettiğimiz şey ekonominin de içerisinde olduğu bir sistem krizidir. Devlet krizidir. Devlet kurallar ve kurumlar bütünüdür. Ve bu çerçevede baktığımızda ne yazık ki son on yıldır ama bilhassa Partili Cumhurbaşkanlığı döneminden itibaren kurumlar ezilmiş ve kurallar dışlanmıştır. Yaşadığımız şey Tekrar ediyorum, ekonomik kriz değil, bir sistem krizidir ve bir devlet krizidir. Bakın, dünyanın hiçbir ülkesinde yoksulluk, yolsuzlukla beraber vardır. Ve hukukta düştüğünüzde ekonomide de düşmektesiniz. Sayın Hocamın gösterdiği bütün kriterler ve uluslararası göstergeler bize anlatmaktadır ki insani ve <clears throat> hukuk açısından, insani göstergeler ve hukuk açısından Türkiye'nin sıralamaları birlikte düşmektedir. Ekonomik olarak da bunu bu şekilde görmekteyiz. Çok fazla detaya girmeden şunları söyleyebiliriz. on yıl önce dokuz yüz elli milyar dolarlık bir Türkiye vardı. yetmiş beş milyonla. iki bin on sekizde sekiz yüz elli milyar dolarlık bir Türkiye vardı. Bugün sekiz yüz milyar dolarlık bir Türkiye'den bahsediyoruz. Fakirleşen, on yıl önceye göre iki yüz, yüz elli milyar dolar civarında fakirleşen, beş yıl önceye, dört yıl önceye göre elli milyar dolar civarında fakirleşen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Pandemi şartları bütün dünyada hakim olmuş şartlar. Dolayısıyla hukuk da nasıl dünyada yedi buçuk milyar insanın yaşadığı bir dünyayı göz, düş, e, kıyaslara, kıyaslayarak hukuki verileri dikkat alıyorsak, ekonomik verileri de bu şekilde e, ele almamız lazım. Sayın Erdoğan'ın tabiriyle ülkesini krizden krize sürükleyen bir yönetime o diyordu ki, o tanımlıyordu Sayın Erdoğan. Ülke bugün Sayın Erdoğan tarafından krizden krize sürüklenmektedir. Bir kaos ortamıdır. Ve bizzat Bay Kriz eşesini, ünvanını gerçekten bütün hatlarıyla hak eden bir siyasi yönetici olarak karşımızdadır. Ve Türkiye'de, Türkiye'de yine kendisinin tabiriyle dövize ve faize baktığımızda ve enflasyona baktığımızda kaynaklarını fakirden zengine aktaran ve de kaynaklarını yurt dışındaki faiz lobilerine aktaran bir Türkiye var. Değerli basın mensupları, bakın Türkiye enflasyonda yüzde altmış bir ile O E C D'de kendisinden sonraki de arasında korkunç fark var. Bizden sonra tek çift haneli bir enflasyon rakamı yok. Bizden sonra çift haneli bir faiz rakamı yok. Dolayısıyla Türkiye faize çalışan ve enflasyonla da varlıklarını, orta ve dar gelirli varlıklarını satın alma gücünü tüketen bir Türkiye var. Bunun temel sebebi bugün yaşadığımız içinde dört yıldır yaşadığımız partili cumhurbaşkanlığı sistemi esas esas nedeni oluşturmaktadır ve bu sistemin çökerttiği kamusal kurum ve kurallar ve hukuku tahribatıdır.
Bugün Türkiye Eylül yirmide Merkez Bankası faizi yüzde on dokuz iken hazine yüzde on altı buçukla borçlanıyordu. Bugün Türkiye'de Merkez Bankası faizi yüzde on dörttür. Yani Merkez Bankası normal olarak bu şu demektir: bankalara yüzde on dörtte faizle para verir, kaynak verir. Bankalar bunu alıp yüzde yirmi beşle hazineden kağıt aldıklarında bankanın oturduğu yerden yüzde onun üzerinde bir rant sağlaması söz konusu ve çok açık ve uzun süredir devam etmektedir. Ve yoldan çıkmış ekonomiyi bugün gemileri karadan yürütme konusunda <clears throat> beyanlar verenlerin yolda yürü, yürüyemediklerini ve şarampola yuvarlandıklarını gördük. Önce bir şarampoldan çıkıp bir yolda yürümeyi becersinler. Gemileri biz karadan da denizden de yürütürüz, problem yok. O kaptanlığı bir devrettiklerinde problem olmaz. Ama yolda yürümeyi beceremeyip bu ülkenin şartlarında bu ülkeyi şarampola yuvarlayanlar şimdi hayallerin bile üzerinde duyguları satmaktadırlar. Bu nedenle dövizi baskılamak için çok ciddi faiz ödeyen bir Türkiye. Bu kur korumalı mevduat Aralık yirmisinden itibaren devreye giren mevduatı sadece bunun üzerinden gittiğimizde Mart yirmi üç itibariyle yapılan ödemelerin bileşik faizi yüzde yüz yedi. Bankalar bu kur korumalı mevduata yüzde on yedi faiz ödemekteler. Döviz sahipleri parayı bozdururlarsa ilaveyi Merkez Bankası, Türk lirası yatıranlar hazine ödemektedir. Nihayetinde devlet bu milletin vergileriyle büyük paraları olan kur korumalı mevduata parası yatırılan tasarruf sahiplerine hazineden ciddi anlamda vergilerle kaynak aktarmaktadır. Yüzde on yediye mevduatı alan banka yine bunu yüzde yirmi beşten hazine kağıdı satın alarak çok ciddi bir kazanç elde etmektedir. Bunun sebebi işte hukukun olmadığı, Merkez Bankası gibi kurumların ezildiği bir Türkiye'de ekonominin tahrip olduğu, dövizin tutulamadığı, faizin tutulamadığı, enflasyonun tutulamadığı bir Türkiye'de bunları belli oranda tutabilmek için ödenen bir maliyettir ve bu Parti Cumhurbaşkanlığı'nın maliyetidir ve bu Erdoğan maliyetidir. O nedenle Türkiye'de temel olarak baktığımızda bir yapısal tıkanma söz konusudur. Türkiye'de siyaset bilimcilerin Türkiye için söyledikleri, Türkiye'deki siyaset bilimcilerin bu ülke için söyledikleri gerçekten bir yönetim krizi vardır, bir sistem krizi vardır ve bir devlet krizi vardır. Düzeltilmesi gereken yer düştüğü yerden başlayacaktır. İnşallah siyasal iklimin değişmesiyle beraber hukuk, liyakat ve kamu kurumları çok hızlı bir şekilde ayağa kalkacaktır. Bir günde uzay üssü kuramayız.
Ama bir günde adalet ve liyakatı tesis etmek mümkündür. Adalet ve liyakatın girdiği anlaşıldığında Türkiye'nin ekonomisi dahil gerçekten sistem işlemeye başlayacaktır. Çok teşekkür ederiz. Sorunuz varsa birlikte soruları.
Sayın Başkan, iki sorum olacaktı. Öncelikle e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yirmi üç Nisan'da e, borcunu ödeyemediği için bir vatandaşın evini ziyaret etmişti. Bu ziyaretin ardından açıklama yapmıştı. dört aylık elektriğinin kesik olduğunu söylemişti. Enerji Bakanı'nın açıklama geldi. Elektriğin kesik olmadığı ifade edildi. Bunun üzerine Keçiören Kaymakamlığı ve Başkent Dağıtım Elektrik'ten de açıklama geldi. Elektriğin o tarihlerde e, açık olduğu ifade edildi. Bir polemik yaşandı. Buna ilişkin değerlendirmeniz nedir?
Şunu söyleyeyim, tabii polemik e, yaratan kamunun, bunu yirmi üç Nisan tarihi itibariyle şeklinde ben de bakanın açıklamasını gördüm. Ama bu e, yani bu ifadelerin arasında e, açıklık getirmek lazım. Ama siyaset elbette ki toplumun sorunlarını, toplumun sorunlarını dile getirmek ve toplumun tamamını aktarmak zorundadır. O nedenle e, Türkiye'de siyaset ve muhalefet e, değişik şekilde toplumun sorunlarını dile getirmektedir ve Türkiye'deki nüfusun, bakın hanelerin yüzde birinden fazlasının elektriği kesik. iki yüz seksen bin abonede. Dolayısıyla bu büyük bir dram. Yani elektrik paraların, doğalgaz paralarının, maliyetlerinin, akaryakıt maliyetlerinin, hayatın nasıl bir yük taşıdığı, Sayın Genel Başkan'ın bütün <clears throat> Türkiye'nin şehrinde, sokaklarında e, halkla beraber yaptığı e, çalışmalarda çok açık hissediyoruz. Hepimiz hissediyoruz. Bunu siyasetçi dile getirmeyecek, bunu muhalefet dile getirmeyecek, kim dile getirecek? Ama o <clears throat> polemik konusu Sayın Bakan'ın açıklık getirmesi gereken bir husustur.
İkinci sorum ise Ümit Özdağ bir açıklama yapmıştı Mansur Yavaş'ın adaylığına ilişkin eleştirilere konu olmuştu. Bugün onunla ilgili bir açıklama yaptı ve dedi ki komplo teorisi aramaya gerek yok, seçimi kazanabilecek tek adayın saf dışı bırakılmasını engellemek istedik. Adı artık masadadır dedi. Bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de herkes hürdür. Siyasiler istedikleri yorumu yapabilirler. Biz olayın herhangi bir tarafı değiliz. Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz.